Şok'tan aldığımız iki kapaklı 8 gözlü çok amaçlı dolap. Açılımını yapacağız birazdan. Arkadaşlar kutumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi raflar güzel köpükle yapılmış. Bunlar raf, yan taraflar, raflar güzelce paketlenmiş. Burada arkadaşlar bir kutumuz daha çıktı. Bakalım. Burada ayaklar dahil, tutma kapı kolları hepsi, vidalar dahil hepsi var arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi köşeler zarar görmesin diye köpük de konmuş. Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi kutu içeriğinde dolabın iki tane yan tarafı var arkadaşlar. Evet. Burada ayaklar ve vidalar var. Burada alt tabla, üst tabla var. Burada orta tabla var. Burada raflar var. Burada kapı kolları var. Altta da kontraplaklar var. Arkasına çakmak için arkadaşlar. Evet, kuruluma başlayalım. Kutunun içinden dolabı kurulumuyla ilgili bir broşür çıktı. Kullanma kılavuzu çıktı arkadaşlar. Neyin nasıl takılacağını anlatmışlar. Şimdi kuruluma geçeceğim. Alt tablayı göstermişler zaten. Burada işaret koymuşlar ayaklar için. Ayakları monte edeceğiz arkadaşlar. Güzel bir paketleme. Ayaklarımızı monte ettik. Şimdi kutu içeriğinden çıkan ayak başlıklarımızı takıyoruz. Bunları ayar için de kullanabilirsiniz. Dolabı yaptıktan sonra dengede durması için yükseltip alçaltabilirsiniz.
50 santim eni, 37 santim civarı derinliği var. 181 de boyu gösteriyor. Evet, tam oturtalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hepsi aynı boya getirdim. Evet, alt tablamız bu arkadaşlar. Plastiklerimizi yerlerine taktıktan sonra arkadaşlar bunu oturtuyoruz buraya. Tabii ben tek yaptığım için kamerayla olmuyor. Bunları yerine bastıracağım. Yuvalarına girdikten sonra vidamızı buradan sokup sabitleştireceğiz. Her iki tarafı da arkadaşlar. Evet, ben devam ediyorum. Tekrar tekrar çekeceğim size. Evet, bunu elle yerine oturttuk. Şimdi arkadaşlar vidalarımızı buradan takacağız. Malzemelerimizin içinde gördüğünüz gibi alyan anahtarımız var. Bununla bunları tek tek sıkacağız. Aynı işlemi yukarısı için de yapacağız. Malzemelerimizin içinden plastiklerimizi aldık. Yerlerine taktık. Bunlar da gördüğünüz gibi vida yerler arkadaşlar. Burada da bırakmışlar zaten vida yeri için ve plastik yerlerinin girmesi için. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi vidalarımızı da taktık. Karşı tarafı da taktık. Gördüğünüz gibi bu raf kilitli raf. Bunlara yine malzemelerimizin içinde vidalı şeylerimiz var ve kilitlerimiz var. Bunları monte edeceğiz. Evet. Dört tarafına da monte edeceğiz arkadaşlar. Bunları da buraya. Arkadaşlar ben burada size olabilecek hatayı da göstermek istiyorum. Şimdi ayakları yaptık. Alt rafı, üst rafı da tablayı da ayarladık. Rafın bir tarafını vidalayacağız, bir tarafını vidalamayacağız. Yani neden vidalamayacağız? Ortada kilitli bir rafımız var. Eğer burayı vidalarsak ortadaki kilitli rafı yerine takamayız. Çünkü gördüğünüz gibi kilitli raf var. Bunlar buraya giriyor. Bunlar eğer bunu da sabit monte ederseniz Bunu buraya sokamazsınız arkadaşlar. Öncelikle bu raf çıkmış olacak. Alt tabla, alt tabla, orta tabla, üst tabla yerleştirdikten sonra yan rafın birini monte edeceğiz. Evet, bakalım. Evet, gördüğünüz gibi vidalarımızı kilitler için taktık. Bunu biraz geri çekiyoruz arkadaşlar. Bu kilitli olan rafımızı evet şu şekilde sokuyoruz. Daha sonra burayı sokacağız arkadaşlar. Ben tabi tek elimle olduğu için arada size takıp çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi kilitli rafımızı da oturttuk arkadaşlar. Buradan sıkacağız kilitlerimizi. Her iki taraftan sıkacağız. Evet. Evet. Evet, kilitli rafımızı da sıktıktan sonra buradaki vidalarımızı tekrar takacağız. Hem burayı hem altı gördüğünüz gibi oturtacağız ve alyanla sıkacağız. Tabi şarjlı matkabınız olursa bu işlemleri daha kolay yapabilirsiniz. Evet, devam edelim sıktıktan sonra. Zaten kılavuzu takip ederseniz, bazen biz acele ediyoruz, kılavuzu takip etmiyoruz. Bizim bu şekilde. Şimdi ne diyor? Bakın, bunları taktıktan sonra diyor arkayı kontraplakları çivileyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Bu tamam. Bu şekilde yerleştirdikten sonra kutumuzdan çıkan çivilerle çivileyeceğiz. Payda bırakacağız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Kontraplaklarımızı da çiviledik. Birkaç tane daha çivi var. İsterseniz biraz daha sık yapabilirsiniz. Bunun gönyesini ayarlamayı unutmayın arkadaşlar. Yani arada muhakkak iki kontraplak arasında tam ortada getirin ki iki çiviyi de ortadaki rafa denk getirebilin. Yoksa yanlış çakar çatlatırsınız. Bu aralara beyaz oluklar oluyor. Oluklardan koysalarmış iyiymiş. Ben göremedim. Çıkmadı zaten de. Ama çok da önemli değil. Dik duracak zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kaldıracağız. Arkadaşlar boyutu bu şekilde.
Bayağı da yüksek. 50 santim ama derinliği de idare eder. 37 santim civarı. Şimdi raflar için düğmelerimizi takacağız. Bakın burada yerler var raflar için. Bunları takacağız. Raf koymak için. Burada da rafları ayarlayabilirsiniz arkadaşlar kendiniz boyunu. İster alta takın, ister bir alta takın, ister dar yapın aralığını. Şimdi bunları takacağız. Ondan sonra da kapılarını monte edeceğiz arkadaşlar. Evet, şu rafımız şu anda da kapakların menteşelerini monte edeceğim arkadaşlar. Karşılıklarda da zaten gördüğünüz gibi iz bırakmışlar. Buraya da karşı menteşeyi yerleştireceğiz. Üste ve bu tarafa. Menteşelerimizi kapıya ve karşılığına taktık. Şimdi menteşelerimizi yerine oturtacağız. Mümkünse iki kişi yapmanız daha iyi olur. Zaten kullanım kılavuzunda da bu ürünü en az iki kişiyle kurunuz diye belirtmişler. Ama eliniz yatkınsa tek kişi de kurabilirsiniz. İkinci kapımızın menteşelerini de taktık. Kapımızı monte edeceğiz. Dolabımızın kapaklarını da monte yaptık. Şimdi malzemelerle çıkan kapı kollarımızı takacağız. Arkadaşlar genel olarak tamamlandı. Dolabımızın kapaklarını taktık. Kulplarını taktık. Gayet şık duruyor. Buradan kapaklar tam örtülmezse buradan ayar yapabilirsiniz. Birbirine değerse. Şimdi raflarımızı takacağız. Bakalım kapaklara. Evet, gayet rahat. Yerine koyduğumuz zaman da daha rahat olacak arkadaşlar. Ben kendime göre monte ettim. İhtiyacıma göre. Sadece şu raf tutuculardan bir tanesi eksik ya da ben bulamadım arkadaşlar. Bu da 10 kuruş falandır. Herhangi bir mobilyacıdan bulabilirsiniz. Son rafımızı da takıyoruz. Evet. Bu şekilde dolabımız oldu. Evet, çok şık, güzel, kullanışlı oldu. Ayrıca Ayrıca yedek fazladan kilit yuvası koymuşlar. Bir de vidalar için, vidaların kötü görünümü olmasın diye vidaları kapatmak için pullar koymuşlar arkadaşlar. Bu kilit yerler için de pul koymuşlar arkadaşlar. Bunları da buraya koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi kapatıyor. Bakın. Yani kötü bir görünümde olmuyor. Zaten bunlar altta kaldığı için çok kötü görünümde yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son olarak bu pulları da arkadaşlar buralara takıyoruz ki kötü bir görüntü olmasın, vidalar gözükmesin diye. Bunu da düşünmüşler, koymuşlar. Zaten üst tarafa geliyor. Diğerlerini de gayet güzel tıkayabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Ben balkonuma koydum, balkon malzemeler için. Banyoya da koyabilirsiniz. Gayet şık duruyor. Kurulumu da çok zor değil. Ben rafları bu şekilde ayarladım kendime göre. Şoktan aldım dediğim gibi. Üstüne de bir şeyler koyabilirsiniz. Hatta iki tane alıp yan yana da koyabilirsiniz, İhtiyacınız varsa. Rafları güzel. Kalın. İnternetten alıp ne geleceği belli olmayan bir ürün de değil. En azından bakıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet şık. Tavsiye ederim. Arada eksik çıktı dediğim parçayı ya da bulamadım demiştim. Buldum arkadaşlar. Eksik çıkmamış. Her şey tam. Evet, alacak arkadaşlara tavsiye ederim. En azından internetten almıyorsunuz. Şoktan üründe sorun çıktığı zaman götürüp geri verme gibi bir şansınız var. Kullanışlı. Fiyatı da uygun. Tavsiye ederim. Ben memnun kaldım. Hepinize iyi günler.